Dostlar hepinize merhabalar. Bu videomda YouTube kanalımda en son paylaştığım coinlerden sizin attığınız yorumlara kadar cevap vermeye çalışacağım. Böyle bir harmanlayacağız dostlar. Son güncel gelişmeler, işte herhangi bir coin hakkında bir gelişme varsa ondan bahsetmeye çalışacağım. Dostlar biliyorsunuz en son Snap Token'dan bahsettik. Snap Token bugün listelendi. Bir kripto fenomeni tarafından Solana'daki olan hype sayesinde Cuma günü ön satışa açılmıştı. Cuma akşamı kapatıldı. Bugün listelendi ve güzel karlar bıraktı yatırımcısına. Sonrasında Pitbull Token'dan bahsetmiştik. Binance listelemesinin zor olduğunu, ekibinin çok fazla iyi çalışmadığından bahsetmiştim. Ancak bazı arkadaşlar itiraz etmiş, işte çalışıyorlar, çok borsa listelemesi geliyor, 6 borsa listelemesi geliyor gibi yorumlar yapmış. Dostum 6 borsa listelemesi geliyor ama Binance listelemesi veya Coinbase, yani asıl yatırımcı çekecek borsalarda listelenmiyor. Zaten sıkıntı o. Yoksa yani CoinMarketCap sıralamasında 200. 300. hani borsada listelenmesi çok önemli değil. Onun yanında Binance'daki meme coinler çoğalmaya başladı. Aslında baktığımızda burada doğru meme coin'de olmak dostlarım çok önemli. Şimdi niye diyeceksiniz? Biliyorsunuz 2021 boğasında çok fazla meme coin piyasada yoktu. Ama şu an 2021'dekinden belki 3-4 kat daha fazla meme coin piyasaya sürülüyor. Hatta kripto fenomenleri de kendi başlarına meme coin çıkarmaya çalıştı. Burada topluluk hangi meme coin'de ise o meme coin'de olmamız çok önemli. Biliyorsunuz Gui Coin'den bahsetmiştim. Aptos ekosistemindeki bir meme coin'dir. MEXC Global borsasında listelendi. Listelenme karını aldım. 3x falan yapmıştım oradan. Gelelim Bome'ye. Zaten Bome bir sürü kişiyi zengin etti. Bunu biliyorsunuz. Bunu birkaç tane videomda zaten bahsetmiştim. Yani şu anda şöyle bir hype var. Solana ekosisteminde Twitter fenomenleri kendince fon topluyorlar ve meme coin çıkartıyorlar ve bu sayede çok güzel paralar kazandırabiliyorlar ama ben şu an hiçbirine katılmadım. Çünkü çok güvenilir bulmuyorum açıkçası. Hani katılan arkadaşlar da hani mümkün mertebe çok düşük tutarlarda katılmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü çok risklidir. Onun dışında dostlar söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir şey olursa tekrar video çekerim. Dostlarım bu arada MEXC Global borsası Türk kullanıcılarına özel bir airdrop başlattı. Eğer MEXC Global borsasına kaydınız yoksa aşağıda bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Hesaplarınıza yatıyor. Dostlar şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.